Bu tatlı kız içinse şunu söyleyebilirim, çok önermiyorum. Eğer kilo alımı böyle ayda 1-1,5 kiloları bulmuyorsa ne olur araya çok emmek istiyor diye emzik sokmayın. Çünkü danışanlarımla bunu yaşıyoruz. Çok emiyor bebek diye araya emzik sokuluyor ve bebek boş emmeye alışıyor. Boş emmeye alıştığı zaman bu sefer memeyi reddetmeye, hatta beslenmeyi reddetmeye kadar gidiyor durum. Çünkü boş istiyor her şeyi. Boş emmeye alışıyor. Ne olur mümkün olduğunca hayatınıza emzik sokmayın. Emzik kullanmak istiyorsanız, uykuya geçişlerde çok zorlanıyorsa bebeğiniz, o zamanlara bir emzik yerleştirebilirsiniz. Yani böyle bir 5 dakikalık bir zaman, gün içinde 1-2 kere 5 dakika vermeniz problem değil. Ama gün içinde de bu bebek işte emmek istedi şöyle meme verdim, böyle oldu şöyle emzik verdim şeklinde giderseniz gerçekten ileriki zamanlarda meme reddine dönüşüyor. Özellikle 3. ay gibi. Lütfen ama lütfen, ya gerçekten ihtiyacınız yoksa, gerçekten zor durumda kalmadıkça emziği hayatınıza sokmayın. Sonra çok üzülüyoruz. Bu sefer meme reddi yaptığında memeye döndürmek için çok uğraşıyoruz. Mümkün olduğunca emziği hayatımızdan uzak tutmaya çalışalım.